Merhaba arkadaşlar. Duru'ya böyle beş adet kalem aldım. Ama bu kalemler nasıl kalem? Sihirli kalem ve Duru bunları bilmiyor. Şimdi Duru'yu çağıracağım. Ee, ona göstereceğim bakalım nasıl bir tepki verecek. Asel Duru. Bir dakika gelebilir misin? Bekleyelim. Bak sana kalem aldım.
Ama benim birisi kalemlerim vardı.
Evet ama böyle kalemin yoktu. Bu sence nasıl bir kalem? Ha? Bilmiyor musun? Hmm, ben sana söyleyeyim mi nasıl bir kalem olduğunu?
Söyle.
Bu kalemler sihirli kalem.
Nasıl sihirli kalem ya?
Bildiğin sihirli kalem. Göstermemi ister misin?
Kim aldı sihirli kalemi?
Ben aldım işte, kargocu abi getirdi. Hemen açtım.
Aa,
Sana göstermek istedim bu sihirli kalemleri.
aa, çok güzel.
Evet, bu sihirli kalemleri sana göstereceğim.
Tamam.
Ee, bir renk seçsene.
Tursu.
Turuncu, tamam. Bunları kaldıralım o zaman. Ver bakalım turuncu kalemi.
Burada marka çekeceğiz.
Tamam, onlar şimdi kalsın. Hepsi aynı zaten. Ben sana bir sürü aldım. Hani biri bozulursa, biterse ya da bozuk gelirse diğerlerini kullan diye. Şimdi bu kalem nasıl bir kalem?
Sihirli kalem.
Sihirli kalem, evet. Bu sihirli kalemle ne yapayım sana? Söyle bakalım.
Ee, çiçek.
Tıt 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 tıt. Çiçek mi?
Evet. Bak da, bak çiçek.
O zaman evet, çok güzel olmuş tacın. Dolaptan mı taktın onu? Bir de bu kalemin bir özelliği var ama sana çiçeğini çizdikten sonra göstereceğim, tamam mı?
Ne eseri var? Tamam.
Aç bakalım eline. Koluna mı çizeyim, eline mi? Elinin üstüne mi?
Evet.
Tamam. Şimdi bunu böyle açıyoruz. Hangi renk sence bu kalem?
Tuzu.
Dı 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 dı. Turuncu değil. Getir bakalım şimdi elini. Evet, şöyle de kameraya sabitleyeyim. Heh. Ama dur, elini çok kıpırdatıyorsun. Ay, hiç bu çiçek hiç olmadı. Ay, hiç olmadı. Neyse şuraya kalp çizeyim.
Ama, ama, ama anne bu kesmiyor.
Hı. Çizmiyor mu?
Evet.
Evet, çizmiyor. Sence çizdim mi, çizmedim mi? Çizdin mi?
Evet.
Bu kalemin bir özelliği. Şunu kapatalım. Tabii ben hiç çizemedim. Tek elimde telefon, tek elimde kalem olduğu için bir de Duru'nun eli böyle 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 oldu. <laughs> Bu kalemin özelliğini gösteriyorum. Dı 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 dı.
Bak bakalım.
Bak. Asla çizememem peki.
Ya.
Nasıl oldu? Sihirli gözüküyor, gördün mü? Işığıyla gözüküyor.
Şimdi
Bana mı yapacaksın yoksa?
evet. Başka bir şey yaptım.
Yap bakalım. Yap bakalım.
Işığını kapatıyorum.
Beğendin mi?
Ben anladım.
Güzel bir kalem değil mi? Zevkli bir kalem. Ne yapıyorsun elime? Bak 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 bak.
Tamam.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın elime neler yazmış. Ama ışık olmadan gözükmüyor. Sihirli kalem. Eğlenceli miydi Duru?
Şimdi diğerlerine.
Tamam, bir renk daha. Hepsi aynı ama al hadi. Yeşili de al mesela. Al yeşili de.
Al bakalım.
Bana mı yazacaksın, ben mi sana yazayım?
Sen bana say. Bunu dersmiyorsun.
Tamam. Diğer o zaman diğer elini aç. Hı. Aç diğer elini. Şimdi sıkı tut bakalım kolunu. Sana yıldız çizeceğim. Hı. Şimdi bunu takalım.
Anne bu da sığıyor.
Hazır mısın?
Da say.
Bence yazdı.
Nasıl?
Aa, gördünüz mü arkadaşlar?
Nasıl? Nasıl bildim ben? Elimi kırmızı.
Evet. Evet. Kımıldatmayınca bak nasıl oldu.
Şimdi ben.
Evet. Hadi bu elime yaz şimdi de.
Konuda açıyorum.
Hmm.
Hop. Şimdi bunu koyalım.
Hı. Koluma mı yapıyorsun?
Tamam.
Yani hem elimi karaladın hem kolumu karaladın yani.
Bakalım korumaymışım.
Hı. Bakalım nasıl yapmışsın. Ee, nereye? Ha, dur şöyle açayım kolumu. Ha, elime de göster bakalım. A gibi yapmışsın kız elime. A çizmişsin sanki. <laughs> Beğendin mi Duruş?
Evet.
Güzel değil mi? Bence çok eğlenceli ya.
Evet, çok güzel.
Değil mi? Arkadaşlarına öneriyor musun bu kalemleri? Alsınlar mı arkadaşlarında?
Evet. Evet.
Alsınlar değil mi?
Evet aslında.
Peki kalemlerinle birlikte arkadaşlarına ne söylemek istersin videomuzu kapatırken?
Diğerleri unutmayın.
Videolarımızı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Değil mi?
Evet.
Sonra bu kalemlerden alın. Arkadaşlarınıza bol bol sihirler yapın. <laughs> Değil mi?
Evet.
Ne yapıyoruz? Hadi öpücük atalım arkadaşlarımıza. Bu kalemlerden de en güzel hangi renkse bize yorum yapsınlar, söylesinler. Tamam mı?
Evet. Bir de bir de doymasınlar.
Hı. Yorum atsınlar. Bakın Duru sizden yorum istedi. Hadi hoşça kalın.